Hacker Çocuk'tan herkese merhabalar, ben Ömer. Bu bölümde arkadaşlar var mısın yok musun oynuyoruz. Hatta tanıtıyoruz. Serimizin videosu olacak bu. Neyse hemen başlayalım. Önceki oyunlardan kasamda görüyorsunuz 1 milyon 200 TL'm var. Bir kazandım arkadaşlar tüm parayı. Neyse şimdi oyna diyelim. Lütfen başlamak için bir kutu seçiliyor. Ben arkadaşlar sevdiğim bir numara olan 7'yi seçiyorum. Tamam. İlk hangisini açalım? 14. Ne diyor? Çok büyük olmadığını hissediyorum. Açıyoruz. Ve 50.000 TL, 50.000 TL işte. Çokmuş yine. 20'yi açacağım. Kırmızı açmak da üstüme yok. Umarım bu defa değildir. İnşallah. Hadi. Aha, kırmızı açtı. Şimdi de 24'ü açacağım. Ben genelde şanslıyım. Sana da şans diliyorum. Aç. Ve bakalım. 5 TL. Sağ olasın abi. 2'yi açalım. <clears throat> Sana şanslı gelirim umarım. Oha. 200.000 TL çıkarttı. Şimdi ise 11'i açalım. Ne diyor? Bana sorarsan küçük bir rakam olduğunu düşünüyorum. İnşallah. Bakalım. 200 TL iyi, aferin. Ve neyi açalım? 11, 12 yok. 13'ü açalım. Kutumda küçük bir miktar olduğunu hissediyorum. İnşallah. Hadi bakalım. 400 TL iyi. Çok iyi hem de. Ramazan Bey teklif için arıyor. Bakalım ne kadar teklif edecek. 1 milyon lira orada duruyor. Bakalım bu bize kaç? 15 milyon. Hayır. Çünkü görüyorsunuz burada 1 milyon lira duruyor. 19 açalım. Kutumda küçük bir miktar olduğunu hissediyorum. İnşallah canım. Reklam arkadaşlar. Kutuyu aç. Hadi. 500.000 TL gitti. 18 açalım. Geçen hafta kırmızı açtım. Umarım büyük değildir. İnşallah be canım. Hadi. Evet, 25 TL çok güzel. Ve 1'i açalım. Büyük bir rakam olabilir. Bence vazgeç. Kutuyu aç. Bakalım 2 TL. Çok büyük rakammış vallahi. 10 numarayı açayım. İçinden 10 TL çıksın. 10 TL'den de kurtulalım.
Oo, 100 bin. Ha, yok değilmiş. O 100 bin TL gitmiş. 1 milyon duruyor. 21'i açalım. Büyük çıkacağını hissediyorum. Üf, yapma be. Yapma. 40 bin. İyi tamam. Sarı açtı. Adam o kadar da kötü bir şey değil. Kendin karar vermelisin. Aç gitsin. Bakalım ne çıkacak. 250 bin TL. Ne yapalım? Kısmet. Ramazan yine teklife geliyor. 37 bin TL reddedelim. 6'yı açalım bir. Ama reklam. 6 ne diyor? Herhangi bir fikrim yok. İyi şanslar. Kutuyu aç. Bakalım ne çıkacak. Uf. Gitti 100.000 TL. Bize de 70. 1 milyon gitti. 750 bin kaldı. Neyse bakalım, ona da bakarız. Büyük bir miktar var gibi geliyor. Ne büyük kaldı ki zaten. Hadi. İyi hüzle. Kutumdan bari şu çıksa ya. Kutumdan bir de 1 TL çıkıyormuş. Kutunun hakkında iyi hissedemiyorum ama karar senin. Kutuyu aç. 30.000 TL. O da şey değil. Arkadaşlar kutumda bir de 1 TL çıkıyormuş. Çok kötü olur. Bunu açalım. Büyük çıkacağına eminim. Hadi bakayım. Hadi hele bir çıkartma. İyi. O kadar da büyük değil ama. 10.000 TL kaldı. Umarım işine yarar. İyi şanslar. Kutuyu aç. Bakalım ne çıkacak. 500 TL iyi. Çok iyi. 16'yı açalım gitsin. Bence bu kutuyu açmalısın. Biz de açacaktık zaten. Açtık. 10.000 TL. O da iyi. Ramazan teklif. 62 milyar reddet. Burada çünkü 750 milyar var. 15. Senin için iyi olabilirim. İyi şanslar. Ama arkadaşlar o 750 milyarda kaybedersek Ramazan Bey'in teklifini alacağım. Aha, şimdi teklifi yükseltecek. 75 milyon. 75 bin TL. Hayır. Bunu açalım. 3. Şimdi kırmızı çıkarsa bundan gelecek 1 milyar teklif edecek. Ha, iyi bir TL de gitti. Hadi Ramazan gel. 140 milyar fazla reddet. Biraz daha düşünmelisin. Büyük bir rakam olabilir. Hayır, hayır yapma bunu.
Bakalım. 75 lira. Süper. 750 TL'ymiş. Ramazan gel buraya. 250. Reddet. Orada çünkü 750 var. Hayır. <laughs> Yanlışlıkla arkadaşlar neler yaptık ya. Kutumu açayım bakayım içinde ne varmış. Kutumu 750 milyon varmış. Yanlışlıkla gitti ya. Neyse ya. Gitti bu kadar da şey. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.